Hocam hoş geldin. Bugün okullarımızın ders yükünü hesap edeceğiz. Biz bu işi neden yapıyoruz hocam? Birincisi bizim ders programımıza bir temel oluşturmak amacıyla yapıyoruz ki önümüzü görelim. İkincisi eksik öğretmenimiz var mı? Fazla öğretmenimiz var mı? Dışarıdan görevlendirme gelecek mi veya biz dışarıya gönderecek miyiz? Bununla ilgili görevlendirmeleri hızlı ve okul açılmadan önce yapılması amacıyla biz ders yükünü hesap ederiz hocam. Bu işe başlamadan önce birincisi bir personel listesi alın elinize ki çünkü okula yeni atanmış olabilirsiniz. Öğretmenleri tanımıyor olabilirsiniz. İkincisi kendi genel müdürlüğünüze bağlı, mesela bizimki Ortaöğretim Genel Müdürlüğü, Anadolu Lisesi. Bununla ilgili arama motoruna yazıyorum. Diyorum ki Anadolu Lisesi haftalık ders çizelgesi diye indiriyorum ve güncel olmasına dikkat ediyorum hocam. Üçüncüsü seçmeli dersleri alıyorum yanıma. Yani seçilmiş dersleri ki ona göre bir yük çıkaracağım. Dördüncüsü de böyle bir form edineceğim hocam. Ben bu formu videonun açıklama kısmına koyacağım. İsterseniz bunu kullanın, isterseniz kendiniz yeni bir form üretin. Nasıl çalışmak isterseniz. Bir de hesap makinenizi açarsanız şöyle sağ tarafa bu işi sağlıklı bir şekilde yaparsınız hocam. Şimdi bakın ben ne yaptım burada? Ders adı, burada sınıflar, sınıf sayısı, yük, öğretmen sayısı, ihtiyaç, açıklama ve kaç saat düşer diye bir not aldım. Zaten aslında ben bütün planlamamı burada bitirmiş oluyorum. Yani ders programı yaparken sadece alıp tık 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 yerleştireceğim gibi düşünebilirsiniz. Mesela burada çok uzatmamak, bir ana fikir vermek adına ben Türk Dili Edebiyatı'nı bu şekilde girdim. Neye göre girdin hocam peki? Bak şurada benim haftalık ders çizelgem var. Türk Dili Edebiyatı tüm kademelerde 5 saatmiş. Sonra da gelmişim ben buraya. Bakın 9, 10, 11, 12 hepsine 5 yazmışım. Sınıf sayısı 24'müş. Yüküm 120. 4 tane öğretmenim var. Hiç ihtiyacım yok. Açıklamaya ne yazacağım? Belki hani öğretmenlere sorulabilir. 30 saatin hepsine girecek misin? Çünkü biliyorsunuz 21 saatten fazlasına girmeyebiliyor. Açıklamaya bu şekilde yazabilirsiniz. Peki sonrasında 4 öğretmene 120 saatten kaç saat düşer? Bakın buraya da geldim. 30 saat düşeceğini söyledim. Şimdi din kültürü için yapalım. Çok da uzasın istemiyorum. Şöyle geldim. Din kültürü ve ahlak bilgisi tüm kademelerde 2'ymiş. Geldim formuma hocam. 2 yazdım. 2 yazdım.
Şöyle hızlı hızlı yazayım. Yine benim 24 sınıfım var. Çünkü tüm kademelerde uygulanıyor hocam. Unutma. 24 ile 2'yi çarptığımda bakın hesap makinemden yapayım. Hani siz de görmüş olun. 2 çarpı 24. Geldim 48. Buraya da yazdım. Yüküm 48 saat. Peki kaç tane öğretmenim var benim? 2 tane öğretmenim var. İhtiyacım var mı? Yok. 0. Açıklamaya bir şey yazmama gerek yok. Peki kaç saat düşer diyorum? 24, 24 öğretmenlerime paylaştırabilirim diyordum. Şimdi bu genel olarak böyle. Hatta ben burada tarihle inkılap tarihini de birleştirdim. Çünkü tarihçiler giriyor diye. Mesela şurada bazı yerleri kırmızı yaptım ben ki ilginizi çeksin diye. İhtiyaç varsa buraya ihtiyaç yazarsınız. Buraya dersiniz ki işte tarih öğretmeni eksik dersiniz. Şimdi bu bir de bizim ne işimize yarayacak? Yarın okul müdürlerimiz diyecek ki ders yüklerini çıkardınız mı? Bizim müdürler toplantısına çağırıyorlar. Benim öğretmen görevlendirecek miyim? Ben verecek miyim? Onun için benim önüme bir tablo koyun ki ben ona göre elim boş gitmeyeyim diyecek size. Siz de bunu bu şekilde yapıp düzenleyebilirsiniz hocam. Daha sonra ne yaptım ben? Bakın sınıfların renklerinin hepsini farklı yaptım. Hani 9'lar sarıya denk geliyor. Bunlar ne peki? Bunlar da bunun seçmeli dersleri. Mesela onları açık mavi yaptım burada. 11'leri bir tık pembe yaptım burada. 12'lerde burada. Bu şekilde ayarladım ki hani gözüm alışsın, bakan da iyice anlasın diye. Siz seçmeli derslerinizi de alacaksınız elinize. Videonun başında söylemiştim. Onları da bu şekilde hangi kademede kaç saat varsa yine aynı şekilde yazacaksınız. Unutmayın işte lise kademesindeyseniz eşit ağırlık veya sayısal bunların seçmeli dersleri farklı oluyor. Ona göre planınızı yapıp en son yükünüzü bulmuş olacaksınız hocam. Bir tık karışıktır ama yaptığınız zaman gerçekten de zevkli bir iştir. Ders programınız için size bir rota oluşturacaktır. Önünüzü görmek için de faydalı olacaktır hocam. Konu bu kadardı. Umarım faydasını görürsünüz. Hoşça kalın.